Ay sandık çeyizde bu kadar yapabildim Gülter. Yeter mi sence?
Yeter yeter. Ay ne güzel, her şeyden ince ince yapmışsın. El emeği göz nuru.
Gündüz dikiş, gece nakış. Benim ömrüm de böyle geçti be Gülter. Yeter ki çocuklarım mutlu olsun. Ay bu sandık açıldı ya. Şimdi çeyiz hazırlıyoruz ya ben hayatta daha ne isterim be Gülter.
Oo, sandıklar açılmış.
Baksana her şey çok güzel Nezahat.
Kızım eksik bir şey var mı diye bakıyoruz. Olmadı düğüne kadar yetiştireceğiz.
Anne dur yavaş biraz. Daha isteme bile olmadı. Ay sonra bir terslik falan çıkacak.
Aa, tövbe de, tövbe de. Kış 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 olsun, kış olsun, kış olsun.
Tamam tamam.
Çeyiz sandığının başına böyle laflar edilir mi? Ağzından hayırlı bir şey çıksın.
O zaman şöyle söyleyeyim. Hayırlısıysa olsun, hayırsızsa geri dursun.
Hah böyle iyi işte.
Aferin.
Saat kaç oldu? Vallahi geç kaldım. Nezahat sen Asım'la mı buluşacaksın?
Evet, yüzükleri alalım diyor çok ısrarlı. Sabahtan beri mesaj üstüne mesaj atıyor. Ben de hevesi kaçmasın dedim.
Alın tabii alın. Belki istemeye gelince yüzükleri takarsınız.
Kısmet bakalım Gülter abla.
Nezahat senin için her şey çok iyi olacak kızım. Asım da çok beyefendi bir çocuk. Açılış gecesi gözünden kaçmadı. Sana bakarken gözünün içi parlıyordu.
Evet, ben de farkındayım. Birinin sana değer verdiğini bilmek, sevilmek çok güzel bir duygu.
Olmaz mı? Bakarsın yaz düğünü yaparız.
Hayırlısı diyelim. Ha Gülter abla ben şuradan aşağı ineyim. Çok geç kaldım. Sonra görüşürüz, tamam mı?
Nezahat. Acık cilveli ol kız.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Aa Nuray nasılsın? Ne yaptın o taksit işlerini?
Zar zor hallettim. Daha iyiyiz Allah'a çok şükür. Sen nasılsın?
Ay nasıl olsun iyiyim bildiğiniz gibi. Ay Nuray çok sevindim hallolmasına. Hadi bakalım görüşmek üzere.
Şu nasıl?
Daha sade bir şey olsun.
O zaman bu.
O olur.
Nezahat, annem seni görünce çok sevecek.
İnşallah öyle olur. Ben de çok merak ediyorum. Anneni de Menekşe'yi de.
Nezahat, çok mutlu olacağız, hiç merak etme.
Aa, Rüya arıyor. Efendim Rüya?
Merhaba Nezahat, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, sağ ol. Bak ne diyeceğim. Ben şimdi bir görüşme için dışarı çıkacağım ama erken döneceğim. Akşam okula uğrayabilir misin? Beraber Aslı'ya gidelim diyorum.
Olur tabii. Ne güzel düşünmüşsün.
Tamam. Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.